Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu hafta ahilik haftasıymış. Hepinizin ahilik haftasını kutluyorum öncelikle. Ben de ahilik haftası vesilesiyle sizlere birkaç şey söylemek istedim. Şimdi öncelikle <laughs> bence şu anki ticari ortamda bizimki ahilik haftası değil de anti ahilik haftası olsa daha anlamlı olurmuş, daha doğru olurmuş. Biz yaklaşık üç senedir kendi iş yerimizde ticaret yapmaya çalışıyoruz. Onun öncesinde de ben yaklaşık sekiz dokuz sene kadar özel sektörde makine mühendisi olarak çalıştım. Yani profesyonel olarak on on bir yıldır ticaretin içindeyim. Bu sürede <laughs> gördüğüm şu ki kimsenin ahlak, dürüstlük, doğruluk, erdem gibi davranışları ticaretin içinde bulunmuyor. Kim ne kadar çok kazıklarsa, kim ne kadar çok dolandırırsa, kim ne kadar çok yalan söylerse o yükselip gidiyor. Dürüst olan maalesef yükselemiyor. İşini iyi yapan, doğru yapan şu anki ortamda boğuşup duruyor. Bunun çok fazla sebebi var ama en basit olarak birkaç sebep söyleyeceğim. Diyelim ki siz düzgün olarak işinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Ama aldığınız ham madde size gelirken düzgün gelmiyor. En kalitelisini almaya çalışıyorsunuz ama ne kadar uyarsanız da, ne kadar özen gösterseniz de size ham maddeyi gönderen düzgün göndermeyebiliyor. Mesela bizim işten örnek verirsek, diyelim tutkal aldık. Bu tutkalla ahşabı yapıştırdım. Ben küçük bir dolap yaptım. Ama eğer tutkal kaliteli değilse, mesela beklemiş tutkal olabiliyor veya yan sanayi olabiliyor. Böyle bin bir türlü üç kağıt olabiliyor. Böyle bir şeyse siz bunu gönderiyorsunuz müşteriye. Sizin bunda hiçbir suçunuz olmasa da müşteri bu durumdan mağdur olabiliyor. Veya ham maddeyi alırken ne kadar uyarsanız da adam size kalitesiz ürün gönderebiliyor. En kaliteli diye aldığım ürün en kötü malzeme olarak elime gelebiliyor maalesef. Şimdi ne oluyor? Kalitesiz ürünü aldığı zaman bir satıcı o kalitesiz ürünü geri veremezse, elinde patlarsa <laughs> onu mecburen müşteriye bir şekilde satması gerekiyor. E, o da zarar etmemek için müşteriye ürünü bir şekilde satıyor. Sonrasında yine en sonunda müşteri bunun zararını çekmiş oluyor. Sonuç olarak girdiler kalitesiz olursa ortaya çıkan ürün de çok kaliteli olamıyor maalesef. Sonuçta bu bir zincir olarak devam ediyor. Yani en başta kalitesiz bir ürün üretime girdiğinde bu sonuna kadar devam ediyor ve bu zincir gibi hepsi birbirine bağlı olduğu için maalesef kalitesiz bir başlangıç sonunda da kalitesiz bir ürün olarak ortaya çıkıyor. Sadece bu ürün olarak da değil. Satıcılar genel olarak yalan söylüyorlar. Bir ürün alıyorsunuz. İşte üç gün sonra sana göndereceğim diyor. Aradan geçiyor bir hafta, iki hafta size ürün gelmemiş olabiliyor. Veya bir ürün ödemesini almanız gerekiyor. Müşteriniz size parayı ödemeyebiliyor. E, bu da yine zincir gibi. Diyelim ki ben parayı alamamışsam ben de tedarikçime parayı ödeyemiyorum. E, tedarikçim parayı alamayınca o da kendi tedarikçisini ödeyemiyor. Bu şekilde zincir devam edip gidiyor. Bu şekilde ticaret ahlaksız bir ortama dönüşüyor. Ben özel sektörde beyaz yakalı olarak çalışırken de sıklıkla böyle şeylerle karşılaşıyordum.
Tedarikçiler ürünü ya göndermiyordu, ya eksik gönderiyordu, ya yanlış malzeme gönderiyordu. Eğer fark ederseniz kurtarıyordunuz. Fark etmezseniz siz de onu müşterinize kendiniz o şekilde göndermek zorunda kalıyordunuz. Bunları fark edip tedarikçiye döndüğünüzde de tedarikçi sanki hiç bu önemli bir şey değilmiş gibi size ufak tefek yalanlar söyleyip sizi geçiştirebiliyor. İşte bu durumun sonunda da bütün ticari ahlak, kurallar bozuluyor. Zaten kimsenin ahlak, kanun, kural dinlediği yok. Kim kime ne kaptırabilirse kaptırıyor. Yani para için göz göre göre insanlar hiç acımadan yalan söylüyor. Sizin zarar etmeniz, etmemeniz kimsenin umurunda olmuyor. Bunu da hiçbir yere şikayet edemediğiniz için, denetleyen kimse olmadığı için mağdur olan hep müşteri oluyor. En basitinden aracınızı alıp otosanayiye gidiyorsunuz, arabaya bir şey yaptırıyorsunuz. Yapılan şey tekrar arızalanıyor veya yanlış bir yere yapmış oluyor usta. Siz de bundan anlayamıyorsunuz maalesef. Sonunda siz fazla fazla para harcayıp mağdur oluyorsunuz. Yapılan işi kimse denetlemiyor. Müşteri olarak hakkınızı arayacak herhangi bir yerde yok maalesef. İşte bu düzende dürüst olan firmalar çok ilerleyemiyorlar. Ama üçkağıtçı olan, yalan dolan söyleyen, bir şekilde işini yürüten büyüyüp gidebiliyor. Zaten onlar da çok büyüyemiyorlar ama en azından tutunabiliyorlar. Diğer firmalar tutunma konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Umarım bunlar bir gün düzelir. Daha doğru, daha dürüst, daha ahlaklı ticari bir ortam oluşur. Daha kaliteli ürünlerle biz de buluşuruz. Mevcut ticari ortamda maalesef kimsenin ahilik, doğruluk, dürüstlük, hak, hukuk umurunda değil. Çoğu karşısındaki insandan ne kopardığına bakıyor, ne kazandığına bakıyor. Ben de bu videoyu size daha önce de çekmek istiyordum. Bununla ilgili çok daha fazla söyleyeceğim şey var. Onlar da yeri gelince söyleyeceğim. Bu ahilik haftası dolayısıyla bunları size anlatmak istedim. Umarım sizin karşınıza düzgün insanlar çıkar, düzgün ustalar çıkar, düzgün firmalarla çalışırsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.